Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için yumuşacık ve çok lezzetli bir Ramazan pidesi tarifi hazırladım. Ön mayalama ile yaptığım bu pide hem çok lezzetli hem de çok pratik oluyor. Sizleri daha fazla bekletmiyor ve hemen tarifime geçiyorum. Keyifli seyirler diliyorum. İlk olarak kaseye 1 su bardağı ılık suyu alıyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 250 ml. 1 çay kaşığı instant maya ve 1 tatlı kaşığı şeker ekliyorum. İlk olarak tüm bu malzemeleri güzelce çırpıyorum. Yeteri kadar çırptıktan sonra yarım su bardağı un ekleyerek tekrar pürüzsüz bir kıvam elde edinceye kadar çırpmaya devam ediyorum. Güzelce çırparak hazırladım. Şimdi üzerine bir tabak kapatarak yarım saat boyunca bekletiyorum. Yarım saatin sonunda ön mayalama işlemimiz gerçekleşti. Şimdi hazırladığım karışımı genişçe bir kaseye aktarıyorum. Daha sonra içerisine 1 su bardağı ılık su ekliyorum. Suyu da ekledikten sonra tekrar güzelce karıştırıyorum. Daha sonra unu ve tuzu ekleyerek ele yapışan güzel bir hamur hazırlayacağım. Tarifim için toplamda 5 su bardağı un kullandım. Unun bir bölümünü ekledikten sonra son olarak 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Hamurum için gerekli bütün malzemeleri yoğurma kabına koydum. Güzelce karıştırıyorum. Hamur toparlandıktan sonra elimle yoğuracağım. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Bu un miktarı herkeste değişkenlik gösterebilir. O yüzden sizler lütfen bu aşamada ununuzu yavaş yavaş ekleyin. Oldukça yumuşak ve güzel bir hamur hazırlıyoruz. Hamurumuz ne kadar yumuşak olursa pidemiz de o kadar yumuşak ve güzel olacak.
Ön mayalama işlemi yaptığımız için hamuru güzelce yoğurduktan sonra bir 15 dakika dinlendirmemiz yeterli olacak. Hamurum yavaş yavaş toparlanıp kıvamını almaya başladı. Spatulayı temizliyorum ve içerisinden çıkartıyorum. Yaklaşık 4-5 dakika boyunca güzelce yoğuracağım. Hamuru ne kadar güzel yoğurursanız tarifiniz de ona bağlı olarak çok daha güzel olacaktır. Çünkü güzel yoğrulmuş ve kaliteli bir hamur her zaman güzel sonuç verir. Tarifimin bütün detaylarını videomda sizler için paylaşıyorum. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı bekliyorum. Gördüğünüz gibi oldukça yumuşak ve esnek harika bir hamur elde ettim. Yoğruldukça kıvamı çok daha güzel oldu. Şimdi hamurumu yeteri kadar yoğurdum ve hazırladım. Tezgaha biraz un serpiyorum. Sonrasında hazırladığım hamuru un serptiğim tezgaha alıyorum. Hamurun kıvamı çok yumuşak olduğu için bu aşamada hem tezgaha hem de elime biraz un aldım. Gördüğünüz gibi biraz açıyorum. Daha sonra katlama işlemi uygulayarak hamuruma silindir bir form veriyorum. Altına biraz un serptikten sonra görmüş olduğunuz gibi kenarlardan alta doğru kıvırıyorum. Bu sayede hamurumuzun üzeri pürüzsüz oluyor. Bir diğer taraftan da tepsiye bol miktarda mısır unu serpiyorum.
Hazırladığım hamuru mısır unu serptiğim tepsiye koyuyorum. Üzerine bir bez kapatarak 15 dakika oda sıcaklığında bekletiyorum. Bir diğer taraftan da fırınımı 200 derece alt üst fanları açarak ısıtıyorum. Pidemi hazırladıktan sonra sıcak fırına koyarak pişireceğim. 15 dakikanın sonunda hamurum güzelce mayalandı ve kabardı. Üzerine sürmek için 1 tatlı kaşığı yoğurt ve 1 tatlı kaşığı üzüm pekmezi kullanıyorum. Bu iki malzemeyi güzelce çırpıyorum. Ve de şimdi hazırladığım karışımı hamurun üzerine döküyorum ve her yerine gelecek şekilde bolca sürüyorum. Karışımı hamurun her yerine sürdükten sonra pideme son şeklimi veriyorum. Tırnak uçlarımı tamamen tepsiye gelinceye kadar iyice batırıyorum. Böylelikle şeklinin de iyice belirgin olmasını sağlıyorum. Pidemizi sıcak fırına koyacağız ve pişireceğiz. Pişme süresi oldukça kısa, yaklaşık 15 dakikanın sonunda pişiyor. Pideme son şeklimi verdikten sonra üzerine çiğ susam ve biraz çörek otu serpiyorum. Çörek otunu da serptikten sonra şimdi gördüğünüz gibi hamurun alt kısmından kenarlara doğru çekiştiriyorum. Ve de şimdi hazırladığım tepsiyi önceden ısıttığım 200 derecelik alt üst fanlara koyarak pişiriyorum. 15 dakikanın sonunda pişen pidemi fırından çıkartıyorum ve birkaç dakika bekletiyorum. İlk sıcaklığı gittikten sonra servis için hazırlayacağım. Bunun için üzerine bir bez kapatıyorum. Pidemin ilk sıcaklığı gitti ve yumuşacık oldu. Hemen kesiyorum ve sizler için doku testine geçiyorum.
Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.